Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah'ın kullarından bir takım insanlar vardır ki nebi değildirler, şehit de değildirler. Fakat kıyamet gününde Allah katındaki makamlarından dolayı onlara nebiler ve şehitler imrenerek bakacaklardır. Ashab-ı kiram, bunlar kimlerdir ve ne gibi hayırlı ameller yapmışlardır? Bize de bildir de biz de onlara sevgi ve yakınlık gösterelim ya Resulullah dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bunlar aralarında ne akrabalık ne de ticaret, sırf Allah rızası için birbirlerini severler. Vallahi yüzleri bir nurdur ve kendileri de nurdan birer minber üzerindedirler. İnsanlar kıyamet günü korktukları zaman bunlar korkmazlar. İnsanlar mahzun oldukları zaman bunlar hüzünlenmezler buyurdular.